Gene başınızın belaları geldi. Şuna bak ya. Bugün nereye gidiyoruz abicim?
Tabii ki kötü bir yere.
Evet, cehennemin dibine.
Allah.
Geleceksin mi?
Bir de Allah'ın belasının dibine.
Ha. Her gün bize yaşattığın yer yani.
Ben nerede yaşatıyorum ya?
Sen konuşma Soner.
Arkadaşlar bugün mucizeyle gel bakalım nereye gidiyoruz? Oo, gel gel. İlk defa sinemaya gideceğiz. Gel bakalım.
İlk defa sinemaya mı bir daha mı gideceğiz?
Lan bir daha değil oğlum, ilk defa gidiyoruz. Nerede gittik biz sinemaya? Gel buraya. Semih Bey ön almasanız nereye bineceğiz hocam? Semih Bey, Semih Bey. Öne. Hocam biraz sağlı, biraz sağlı. Heh, binelim de. Aç bakalım kapıyı. Oo, sen açacaksın da. Hadi geç. Dur ben geçiyorum ilk.
Oo Mucize Hanım, kimleri görüyoruz?
Bin artık. Lan oğlum binsene. Geç öyle.
Suluğuna bakabilir miyim?
Göster bakalım suluğunu.
Teşekkür ederim. Ne kadar elektrik sulu.
Hayır, elektrik suyu değil bu, sana göstereyim mi? Bu el sulusu.
Sulusu.
Hayır ya, suluk.
Bugün Mucize'yi ilk defa sinemaya götürüyorum.
Burası mı sinema?
Ha, aynen orası. Arkadaşlar bugün Mucize ile ilk defa sinemaya
Sen zavallı bir adamsın. Yıkıksın. Bitmişsin.
gidiyoruz. Mucize bir tık mutlu mu olsan?
Evet.
Mucize gıdın kadraja sığmıyor abi. Oradan da spora yazılalım mı?
Spor. Dışarıda yaparız abi.
Senin biraz zayıflaman lazım artık abi.
Ama ben zaten zayıfım.
O sırada Mucize'nin göbek editi. Ekrana gel.
Yani niye ben göbekliyim?
Heyecanlı mısın peki?
Evet, heyecanlıyım.
Sinemaya gitmeden önce kanala abone olmayı unutmayın.
Evet, bir de yoruma yazmayı unutmayın.
Oo, başka ne videolar çekelim onları bir yazın artık değil mi?
Hı hı.
Peki bugün hangi filme seni götüreyim?
Bugün
Evet.
bence köpekler sineması.
Köpek öyle bir sinemaya biz niye gidiyoruz abi?
Ben çünkü seviyorum kötü sinemaları. Kurtlar Vadisi.
Abicim o vizyondan kalkalı 23 yıl oldu. <laughs> Oğlum Fırat Sobutay'a benziyor. Semih Bey bugün hangi filme gidelim? Rafadan Tayfa'mız var mı?
Tabii.
Hello
<laughs> Hello Kitty.
Hayır ya, Hello Kitty değil ama. O kötü cadı filmine gidelim. Hello Kitty'nin kötü arkadaşı.
O zaman Siccin 6 yazıldı mı hocam?
Tamam o zaman bugün şimdi beni dinle. Sonic mi? Rafadan Tayfa mı? Başka bir film mi?
Ben tabii ki bir daha gitme.
Ya da bir daha bir kardeş takımımız yok mu?
Ya bir daha değil, ilk defa gidiyoruz.
Ya bir daha niye gidiyoruz abi aslında? Rafadan Tayfa.
Tamam, Rafadan Tayfa'ya gidiyor muyuz?
Dur.
Ha.
Rafadan Tayfa izlemiyorum Ahmetcan.
Ahmetcan Dündar çıkardı mı hocam film? Tamam, bugün Rafadan Tayfa'ya o zaman gidiyoruz.
Hayır, Hello Kitty.
Hello Kitty yok, çizgi filmi yok ki onun.
Hı, tamam o zaman Rafadan Tayfa.
Tamam, o zaman orada görüşürüz. Ulan bilseydim Hayri'nin neydi o ya? Maskesini Semih'e getirdim. Semih öyle girerdi.
Ne ayrı lan?
<laughs> Rafadan Tayfa.
Ya boş boş konuşma oğlum ya.
Ha.
Neydim ne oldum ben ona yanıyorum. Kur'an çarpsın.
Bence Hayri Ahmetcan.
Ya yapacak bir şey yok.
Gargalar.
Ne gördün?
Garga bak, bir sürü garga dolanmış.
<laughs> Oğlum bir de şey koy. Güvercin o.
Hayır, güvercin.
Yok garga garga. Gakla bir gakla duyarlar.
Ya garga değil ya. Bu ne ya?
Gakla gakla.
Kak kak kak. Ya kak değilmiş, güvercin.
Gargalar niye bakmıyor sana ya?
Ya garga değil ki güvercinmiş. Ben yanlış duymuşum. Buraya.
Hah iyi mi böyle?
İyi.
Ya baya yardımcı oldun sen ya. Hadi atla bakalım. Hop geldik. Gel bak bakalım sinema ne zamanmış.
Ya abi sinema. Ne zaman bilmiyorum.
Heh. Nasıl bilmiyorsun? Bak bakalım. Seç oradan seç hadi. Oo tamam dayıya gidiyoruz.
Hayır hayır o değil.
Hangisi?
Ama bizim sinemamız yok ki Rafadan Tayfa bak bulunmuyor burada.
Burada sanki.
Evet.
Saat kaçtaymış?
Bilmiyorum ya.
Kaç bu söyle bakalım saat.
Ya 5.
Ha 5'te tamam o zaman. Tamam. Close.
Oğlum.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk.
Afiyet olsun paşam.
Ben tavuk yedim.
Biraz da ketçaba bandır daha güzel olsun.
Öyle güzel olmaz, ben bile bilirim.
Sen bile mi bilirsin? Sinema saatini beklerken Muciko...
Gömüyor. Ne içiyorsun peki?
Bubble tea.
Ne ile? Neli olduğunu daha bulamadın herhalde. Neli o bubble tea?
Konuş artık.
Portakallı.
Hayır.
Hayır portakallı.
Hayır.
Hayır çilekli portakal.
Çileğin İngilizcesi ne?
Bilmiyorum.
<laughs>
Bu bilmeyince bilmiyorum diyebiliyormuş. Bazı insanlar bunu diyemiyor.
Biliyor musun abi Semih abi bana tavuğunu paylaştı.
Ha.
Ben de ona patates paylaştım ben. O da bana tavuğundan paylaştı.
Aa. Bu arada reklam yoktur.
Abi pardon, rahatsız ediyorum. 2afacan siz misiniz?
Evet biziz. Ya işte böyle tatlı çocuklar gelse var ya, Kur'an çarpsın. Keşke herkes böyle olsa. Ağlayacağım şimdi. Arkadaşlar bu video özel herkes abone oluyor. Mucizeyi 500 bin abone yapıyoruz. Yapabilir miyiz?
Evet benim takipçilerim yapar.
O zaman herkes bu video özel mucizenin kilosunu yorumlara tahmin etsin.
Beni takip etsin.
Doğru bilene bir sürpriz yapalım. Bakalım kim bilecek.
Şş, duymasın.
Aa, bunu izlemiştim.
Evet.
Kardeş takımı işi.
Evet buradan da Ceyda ablayla Fırat abiye çok selamlar.
Sinemalar.
Severek izliyoruz.
Evet.
Mucize. Şimdi abur cuburları vereceğim. Buralara saklayacaksın, tamam mı?
Ne borcu bunu?
Getirdik. Gizli gizli sokacaksın içeri. Normalde yasak.
Niye?
Tabii dışarıdan getirilmiyor. Burada almamız gerekiyor. Ama bizim paramız olmadığı için biz evden getirdik. Sen bu görevi yapabilirsin değil mi?
Yapamam ya.
Nasıl yapamazsın?
Ya ben nasıl abur cubur alayım Abi burada abur cubur yasakmış dediler ki abur cubur yasak burada, satmıyoruz, bir de evden de almak.
Tamam biz evden aldık, sıkıntı etme sen. Şu ceplere koyacağız, tamam mı? Yakalanırsan bizi tanımıyorsun.
Ya tamam abi ya. Abi sen de ne zor bir şeysin ya abi. Ama yakalanırsak ne yapacağız onu söyle.
Tamam yakalansak seni vereceğiz direkt onlara.
Hayır ama.
Ne yapayım, kendim mi vereyim?
Ya.
Tamam güzel abla varsa ben kendimi feda ederim senin için.
Aa.
Yok sadece senin için.
Aynen.
Tamam mı?
Aa, sen de geleceksin.
Semih abi gelsin mi? Tamam o zaman ona ablayı veririz.
Tamam onu ablaya deriz.
Çok iyi, çok iyi. İşte bu.
Bak ayıcıklar da var burada. Tontoş ama vermiyorlar ki.
Evet şaka makinesi bunların hepsi.
Şaka makinesi. Onu aslında bir şekilde alabiliriz.
Abi ben görmüyorum. O bir tek bizim paramızı alıyor ve sonra para kazanıyorlar abi. Sen onları boş ver.
Evet. Evet.
Pardon bu çocuk içine abur cubur sakladı da. Güvenlik.
Senin kafanı
Aha tam geliyor.
Abi ama korkuyorum.
Bu çocuk ceplerin içinde. Geliyor musunuz? Tamam.
Hayır gelmeyin gelmeyin ya. Ya korkuyorum abi.
Semih abinin arkadan saklanarak geç. Çabuk çabuk çabuk.
Ama benim ceplerimde abur cubur yok ki, beni yakalamayın. O Semih'i yakalayın.
Yalan söylüyor.
Arkadaşlar orada yalnızdım. O yalnızlığı iliklerime kadar hissettim.
Abisinin kardeşi görüyor musun? <laughs> Direkt anında.
Beni vermeyin. Önce onu verin.
Yeter artık. Yeter, buramıza geldi ya. Nedir bu be?
Ya sana yazıklar olsun be. Ya saklandı oraya. Sen bulamaz öyle seni. Pardon burada saklanıyor da. Hani Semih abiye... Hadi ver Semih abiye de.
Ya niye?
Yok yok koy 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 Semih koy. Koy şaka yaptı sen hemen nasıl inandın ya?
Ne yaptı o?
Mısırımı çaldı ya. Ya sana bir daha. Hayır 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 hayır.
Dur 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 dökersin. Tamam dur tut. Sen tut sen tut. Tamam şaka ver. Hadi girelim artık. Girelim, bir facia çıkmadı.
Mısırımı çalma ya.
Oğlum biz kendimize mısır alalım. Bu vermez bize. Bir tane ver lan.
Oğlum. <laughs> Allah razı olsun.
Bir tanecik veririm.
Ya sen nasıl bir kralsın ya? Bu cömertlik peki nereden geliyor?
Abisinden.
Gel.
Ya bir tane ya.
Tamam ya.
Ben almıyorum, gidiyorum ya.
Şaka yapıyor şaka şaka. Verecek. Hadi iki tane ver artık iki tane daha. Biraz cömertlik yap sen de.
Al.
Heh. Canı çıkıyor şu an onu verirken.
Kim var ya?
Yapma yapma o yapma onu yapma. Abi bu ne bolluk böyle ya?
Abi ya.
Heh.
Abi burası çok karanlık. Bence birisi beni kaçırmak istiyor. O yüzden lambaları kapattılar.
Oo, bu hain bir plan o zaman.
Kaçırma planı.
Sen çok Pepe'nin yasaklanan kaçırılma sahnesi izlemiştin.
Evet. Pepe kaçırılmıştı bu gece.
Evet. Bu gece.
Abi ya buraya ne oluyor?
Ya sallıyor abi böyle bir şey. Oo, paşamın keyfine bak. Film fena sarmıyor mu?
Ağrımıyor. Abim.
Heh.
Bence biz yanlış bölüme mi geldik?
Yok, sen bugün Rafadan Tayfa'yı izleyeceksin. Peki ilk sinema deneyiminde heyecanlı mısın?
Hı hı.
Kral ya. Gitti çocuğun suyunu aldı geldi. Böyle bir kral var mı?
Şuna bir patlamış.
Ne oluyor?
Ne oluyor bu? O ne öyle?
Oo. Lan küçükken bunu var ya çok seviyordum ha. Arkadaşlar film başlıyor. Biz şimdi kayıtı keselim. Filmden sonra açalım. Ayıp olmasın.
Susu şeklinde.
Bence bir doktora göstermelisin.
Abim Mucize.
Ya aradığın şey sen onu bulmadan
Mısır neden burada?
Ha?
Bu neden burada?
Çünkü mısır yiyilecek.
O tarafta koysana.
seni bulursa?
Ne?
Semih abi kaçırıyor çünkü.
Ben Cuesta, GOM lideriyim.
Helix, Faleminum lideriyim. Sen nerenin liderisin?
Giderken biz nasıl gideceğiz?
Dünya?
Benim arabamla gidiyorsun oraya, biliyorsun değil mi?
Ha?
Siz de duydunuz mu?
Ben...
Evet.
Aferin, çalıştır burayı, çalıştır.
Burası hayatımda gördüğüm en güzel yer.
Mucize, mucize. Sen burada otur, ben Semih abiyle gidip geliyorum, tamam?
Niye?
Biz molaya çıkalım da.
Ne?
Molaya çıkalım biz.
Ben de çıkacağım.
Sen otur biraz ha.
Hayır, hayır, ben de molaya çıkmak istiyorum.
Şaka yaptım, şaka, gel buraya gel. Hadi gel.
Abi niye ne oluyor böyle herkes gidiyor? Aa geliyor.
<laughs> Hadi gel bakalım, mola yapıyoruz, gel.
Herkes geliyormuş. Biz de koşarız.
Ya.
Sonra bizim kaçırır. Sonra arkadan.
Ve filmimiz burada bitti. Gitti mi bir hoşuna?
Evet çok güzel.
Başka neler yapalım yorumlara yazmayı unutmayın. Arkadaşlar Mucize'nin kanalına abone olmayı unutmayın. Şurada Instagram hesapları çıktı. Orada takip edersiniz.
Evet. Evet.
Orada ekstra hikayeler, görüntüler de atıyoruz. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.